Evet çocuklar, merhabalar. Bugün sizlerle kesirleri sıralama konusunu tekrar edeceğiz. Kesirleri sıralama yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve hangi yöntemleri kullanıyorduk? Bunlara bakalım isterseniz. Eğer kesirlerimizin paydaları eşitse çocuklar, payı büyük olan daha büyüktür. Örneğin bakalım, paydalar hep aynı yedi. Diğerinin payı altı, iki, üç, bir. O zaman çocuklar büyükten küçüğe sıralarken payı büyük olan daha büyük. altı bölü yedi büyüktür üç bölü yediden, o da büyüktür iki bölü yediden. En küçük kesrim bir bölü yedi olur. Size demiştim ki bunu baklava tepsisi düşünün. Bir sürü baklava tepsisi var eşit büyüklükte ve o baklava tepsileri yedişer dilime ayrılmış. altı dilim bu tepsiden altı dilim yiyen mi daha çok yemiş olur, bir dilim yiyen mi? altı dilim yiyen daha çok yemiş olur. Böyle aklımızda tutalım demiştim. Peki kesirlerimizin payları eşitse, payları eşitse kesirlerimizin aklımıza elma gelecekti. Elma bir bütün değil mi? Elmayı iki parçaya ayırdığınızda mı dilimler daha büyük olur? Beş parçaya ayırdığımızda mı dilimler daha büyük olur? İki parçaya ayırdığımızda dilimler daha büyük olacağından payları eşit kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Yani çocuklar bakalım örneğimize, payların hepsi eşit on. Paydası küçük olan kim? on bölü üç. on bölü üç büyüktür on bölü beş. O da büyüktür on bölü altı. O da büyüktür on bölü sekiz. Peki hocam, kesirlerimizin payları da eşit değil, paydaları da eşit değil. Ne yapabiliriz? Paydaları eşitleme yöntemini kullanabiliriz. Bakalım örneğimize iki bölü üç, yedi bölü on iki, bir bölü sekiz, yirmi bir bölü yirmi dört. Bunu sıralamamız isteniyor. Ne paydalar eşit ne de paylar eşit. O zaman paydalara bakarım. üç, on iki, sekiz, yirmi dört. Çocuklar üç, bunların ortak katlarını bulalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, on iki, yirmi dört, sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört. Hepsinin ortak katı yirmi dört değil mi? Bunlar yirmi dörtte eşitlenir. üçü sekiz ile genişletiyorum. iki kere sekiz, on altı bölü yirmi dört. on ikiyi iki ile genişletiyorum. iki kere yedi, on dört bölü yirmi dört. bir kere sekizi üç ile genişletiyorum. bir kere üç, üç bölü yirmi dört, yirmi bir bölü yirmi dört. Paydalar eşitlendi. O zaman payı büyük olan daha mı büyüktü? Evet, yirmi bir bölü yirmi dört büyüktür. Kimden? iki bölü üçten.
İlk bizden sıralamamızı istenilen kesirleri sıralıyoruz çünkü. O da büyüktür. yedi bölü on ikiden en küçük kesrim demek ki bir bölü sekizmiş. Çocuklar, payları eşitleme yöntemini de kullanabiliriz. Bakalım e, örneğimize. Paydalar eşit değil. Paylar da eşit değil. sekiz bölü on yedi, beş bölü dokuz, yirmi bölü beş, on bölü sekiz. Paydaları eşitlesek on yedi var, dokuz var, beş var, sekiz var. Hepsi çok karmaşık ve zor. Ortak katını bulmak çok zor. Bir de paylarına bakalım. sekiz, beş, yirmi, on. Sanki burada bir kırka eşitlenecek gibi geliyor ortak katları. onun katları on, yirmi, otuz, kırk. yirminin katları yirmi, kırk. beşin katları beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. İlk ortak katları kırk. kırkta eşitliyorum o zaman. O sekize ne yaparsam kırk olur? beş ile genişletirsem. beş kere sekiz kırk bölü on yedi kere beş seksen beş. beşi sekiz ile genişletiyorum. sekiz kere beş kırk bölü dokuz kere sekiz yetmiş iki. yirmiyi iki ile genişletiyorum. iki kere yirmi kırk. iki kere beş on. onu dört ile genişletiyorum. on kere dört kırk, sekiz kere dört otuz iki. Bakın paylarımız eşitlendi. O zaman paydası küçük olan daha mı büyüktür? Yani kırk bölü on. O zaman yirmi bölü beş büyüktür. Hangisi oluyor? on bölü sekizden o da büyüktür. beş bölü dokuzdan o da büyüktür. sekiz bölü on yediden diyoruz. Çocuklar, şimdi soruya baktınız. Paydalar da eşitlenmiyor. Paylar da eşitlenmiyor. Zor yani eşitlenmesi. E paydaları da eşit değil, payları da eşit değil. Ne yapacaksınız? Diğer bir yöntem çocuklar, soruda sıfıra, yarıma ve bütüne yakınlıklarına bakabilirsiniz. Ne demek hocam? Mesela örneğe bakalım. üç bölü beş, on dört bölü on beş, bir bölü yedi. Değil mi? Şimdi çocuklar, baktığımız zaman paydaları neyde eşitleyeceğiz? Çok zor bulması. Paylara baksak o da zor gibi. O zaman e, paylar ve paydalar da eşit değil. O zaman bakalım. B üç bölü beş. beşin yarısı kaç? iki buçuk. A üç bölü beş diyor. Demek ki bu yarıma yakın. beşin yarısı çünkü. Yarısına yakın çünkü. on dört bölü on beş. on beşin yarısı yedi buçuk. yedi buçuktan büyük pay. O zaman bütüne daha yakın. Yani yarımdan büyük bu. yedinin yarısı üç buçuk ama payda bir yazıyor. Yarımdan küçük bu. O zaman sıfıra yakın. Eğer yarımdan büyükse bütüne daha yakındır. Yarımdan küçükse sıfıra daha yakındır. O zaman en küçüğüm sıfıra yakın olan bir bölü yedidir.
Sonra yarım ortadadır üç bölü beş. Bütüne yakın olan en büyüktür on dört bölü on beş. Başka bir örneğe bakalım. üç bölü sekiz, bir bölü iki, üç bölü dört. Şimdi sekizin yarısı dört. dörtten küçük üç değil mi? sıfıra daha yakın. bir bölü iki. ikinin yarısı bir. Yarım. dördün yarısı iki ama burada payda üç yazıyor. Yarımdan büyük olduğundan bütüne yakın. O zaman nasıl sıralayabilirim? üç bölü dört büyüktür. Bütüne yakın olduğu için ortada yarım var bir bölü iki. En küçük üç bölü sekizdir. Çocuklar iki kesri karşılaştırmamızı isterse size payları da eşitlemeyin, paydaları da eşitlemeyin. Ee, size kısa bir yol önereceğim. Ee, şimdi üç bölü beş, iki bölü dört. Araya büyüktür mü konulur, küçüktür mü konulur, eşittir mi konulur? Çapraz çarpabiliyorduk. İlk, ilk üstten başlıyorum. üç kere dört on iki, beş kere iki on, on iki ondan büyük olduğundan büyüktür. Devam edelim. on bir bölü on üç, bir bölü sekiz. on bir kere sekiz seksen sekiz, bir kere on üç on üç, seksen sekiz on üçten büyüktür. otuz üç kere iki altmış altı, on kere dokuz doksan, altmış altı doksandan küçüktür. Yani otuz üç bölü on küçüktür dokuz bölü iki. üç tam bir bölü beş, beş tam iki bölü üç. Çocuklar tamları farklı. Tamı küçük olan daha küçüktür. üç tam mı daha küçük, beş tam mı? üç tam olduğundan araya küçüktür koyuyoruz. Daha sonra çocuklar şu iki soruyu sona bırakmak istiyorum. Kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğrenmiştik. Basit kesirler sayı doğrusunda sıfır ile birin arasında yer alır. bir bölü dört pay paydadan küçük olduğu için basit kesir değil mi? O zaman sıfır ile birin arasında bulunuyor. Kaç eşit parçaya ayrılmış? dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle de sayabilirsiniz demiştim. bir, iki, üç, dört. Kaç adım ilerleyeceğim? Bir adım ilerleyeceğim. Devam edelim. Tam sayılı kesirlerde iki tam bir bölü üç ne ile neyin arasındadır? iki ile üçün arasındadır. O zaman iki ile üçün arasını çizerim. bir bölü üç diyor. Kaç parçaya ayrılmış? üç parçaya ayırmam gerekiyor. bir, iki, üç. Kaç ilerleyeceğim? bir ilerleyeceğim. Paydada ne yazıyorsa o kadar bütün o kadar parçaya ayrılmıştır çocuklar. sekiz bölü beş. Aa, pay paydadan büyük. O zaman bileşik kesir. Bileşik kesirler çocuklar sayı doğrusunda gösterilirken tam sayılıya çevirsek daha kolay olabilir. sekizi beşe böldüm. sekizin içinde beş bir adet. bir kere beş beş. sekizden beş çıktı üç. Kaç tam çıktı sonuç? bir tam Pa-, e, kalan bölü bölen diyorduk. bir tam üç bölü beş. O zaman bir tam üç bölü beş, bir ile ikinin arasında kaç parçaya ayıracağım? beş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç ilerleyeceğim? üç. bir, iki, üç. Bu şekilde sonucumuza ulaştık. Bu sefer bize sayı doğrusunu vermiş. E, işaretlenilen yerlerin hangi kesre denk geldiğini soruyor. Birinci işaretlediği yer sıfır ile birin arasında. O zaman demek ki basit kesir. Kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç. O zaman payda üç olacak. Kaç ilerlenilmiş? bir. bir bölü üç. İkinci işaretlediği yer bir ile ikinin arasında. O zaman kaç tamdır? bir tamdır. Kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman payda beştir. Kaç ilerlenilmiş? Tamımdan başlıyorum. bir, iki, üç. bir tam üç bölü beş. Bazılarınız sıfırdan başlıyordu. Hayır. İşaretlenilen yer bir ile ikinin arasında olduğu için birden başlamalıyım. Yine işaretlediği yer iki ile üçün arasında. O zaman kaç tam olacak? iki. Kaç parçaya ayrılmış? bir, iki. Paydaya iki yazıyorum. Kaç ilerlenilmiş? bir. iki tam bir bölü iki. Bu şekilde çocuklar. Gelelim sorularımıza. Ece'nin taşıdığı torba beş tam bir bölü dört, Efe'nin taşıdığı torba beş tam bir bölü iki, Ege'nin taşıdığı torba beş tam altı bölü sekizmiş. Kimin torbası daha ağırdır diyor. Bakalım tamları eşit hepsinin. beş, beş, beş. O zaman yanındaki kesirlere bakalım. bir bölü dört, bir bölü iki, altı bölü sekiz. Paydalar kaçta eşitlenir? sekizde. dördü ne yaparsam sekiz olur? iki ile genişletirsem. iki kere bir, iki bölü sekiz. ikiyi kaçla genişletirsem sekiz olur? dört ile. dört kere bir, dört bölü sekiz. E bu da altı bölü sekiz. Paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyüktü. beş tam altı bölü sekiz daha büyük olduğundan Ege'nin torbası daha ağırdır çocuklar. Son sorumuz on bölü on altı küçüktür. Kutu bölü dört küçüktür yedi bölü sekiz. Kutu yerine ne gelebilir diyor. Şimdi çocuklar burada paylar farklı, paydalar farklı. İşlem yapamıyorum. O zaman ben paydaları eşitleyeyim. on altıda eşitlenir. dördü ne yaparsam on altı olur? dört ile genişletirsem. sekizi ne yaparsam on altı olur? iki ile genişletirsem. on bölü on altıyı aynen yazdım. dört ile genişletiyorum. dört kere dört on altı. dört çarpı kutu. Küçüktür. yedi bölü sekizi iki ile genişletiyorum. iki kere yedi on dört. iki kere sekiz on altı. Paydalar aynı olduğundan üstünü çizdim. on ile on dördün arasındaymış bu sayı. O zaman kutu yerine üç koyarsanız dört kere üç on iki olur ve on ile on dördün arasında yer almış olur. Kesirleri sıralama ile ilgili karşınıza çıkabilecek yolları göstermiş oldum çocuklar. İyi çalışmalar diliyorum.